Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Malatya merkezden Yeni Hal binasındayız. Her zaman olduğu gibi sektörün lider firması ile birlikteyiz. Hacı Baba Sebze ve Meyve Komisyon Evi ile birlikteyiz. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Mehmet Çiçek bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Öncelikle merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkürler. Nasılsınız?
İyi, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizi burada öncelikle konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamıza teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim sizlere.
Şimdi Mehmet Bey, çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Ama önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ben sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Mehmet Çiçek kimdir?
Mehmet Çiçek 1967 Elazığ doğumlu. Yıllardan beri Malatya'da yetişmiş. Malatya'nın evladı olarak bu vatandaşlarımıza, hemşerilerimize hizmet vermek, baba mesleği olarak firmamızı kurduk, şirketimizi kurduk.
Evet.
Daha iyi hizmet edebilmek için şirketimizi büyüttük. Yeşillik üzerine 12 ay boyunca devamlı ıspanak, marul, maydanoz, tereotu, roka, yeşilliğin bol çeşidini 12 ay boyunca devamlı değerli Malatyalılara sunmak kalite adına ulaştırmaya çalıştık yani.
Evet. Burada hizmetler veriyorsunuz. Peki.
Evet.
Şimdi Mehmet Bey, işi şöyle anlatalım. Şimdi 1985'te babamız Abdülaziz Bey değil mi?
Evet.
Kurdu firmamızı. Siz kardeşiniz yanınızda, bir ekibiniz var.
Evet.
Profesyonel bir ekibiniz. Şimdi biz öncelikle Malatya'da Yeni Hal binası değil mi burası?
Evet, yeni hali.
Burası toptan sebze komisyoncularımızın olduğu bir yerdeyiz.
Evet.
Peki burada kaç metrekare bir yerdeyiz şu anda?
Burada toplamda 500 metrekare
500 metrekare bir alandayız. Peki işinizi biraz açacak olursak, biraz başlıklar verdiniz ama yeşil değil mi ağırlıkta yeşil ürünler satıyorsunuz.
evet, yeşil. Evet.
Neler bunlar?
Sağlığa faydalı olan yeşil ürünlerin marul, marul çeşitleri, havuç, ıspanak ve tere, roka, maydanoz. Bütün yeşillik çeşitleri, yeşil çeşitleri dergahımızda mevcuttur.
Şu anda mesela kış ağırlıkta ne gidiyor?
Ağırlıkta ıspanak, pırasa, ondan sonra karnabahar, brokoli, bu tip şeyler.
Bunlar kışın daha yoğun gidiyor.
Evet.
Peki sizin burada şimdi kardeşiniz de var yanınızda, yardımcınız, beraber yürütüyorsunuz işi ama dışarıdan da ürünler alıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Nerelerden getirtiyorsunuz?
Şu anda mevsim itibariyle Adana, Mersin, İskenderun, Bu illerimizde getiriyoruz yani çeşitleri.
Oralardan hangi çeşitler geliyor ağırlıkta size?
Adana'da tereroka çeşitleri, marul, göbek, kıvırcık, evet, evet.
Evet. Iceberg dediğimiz değil mi? Göbek dediğiniz o.
İskenderun'da maydanoz, Kırıkhan'da havuç, ondan sonra Kadirli'de ıspanak, turp çeşitleri.
Evet. Farklı farklı il ve ilçelerden, bölgelerden kaliteli değil mi?
Bölgelerde iller. Evet, kaliteli, taze olarak günlük
Ürünleri taze olarak bölge insanına gayet güzel.
hemşerilerimize yetiştiriyoruz.
Şimdi sizin burada kendi yetiştirdiğiniz ürünler de var değil mi? Hangi bölgelerde ne yetiştiriyorsunuz?
Mevsim itibariyle 5. aydan sonra 11. Aya kadar Battalgazi ilçesinde, Kemerköprü'de, Çolakoğlu'nda yerlerimiz var burada.
Evet, bir de Çolakoğlu değil mi? Evet.
Buralarda marul, tereroka, maydanoz kendi ekilişlerimiz. Bunları da taze olarak günlük ürünlerimiz.
Kendi ürünleriniz günlük taze.
Evet, evet,
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Şimdi bölgede bakın yalnız değilsiniz.
evet.
Meslektaşlarınız söz konusu. Hizmet verirken önem verdiğiniz konular nelerdir?
Hizmet verdiğimiz, önem verdiğimiz kalite yani. Kalitede firmamız şey diyoruz.
Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Güler yüz, kalite, zamanında teslim, ürünün taze oluşu değil mi?
Evet. Teslim. Taze olmuş, evet, evet.
Bunlar önemli. Siz de bunu sağlamışsınız ki 1985'ten beri Hacı Baba ayakta.
Hacı Baba ayakta, evet.
Peki. Hedefleriniz var. Biraz sohbette bahsettiniz bana.
Evet.
Neler bu planlarınızda neler var?
Hedeflerimiz vatandaşımıza hizmet olarak paketleme, işte salata yeşilliklerimizi yıkayıp güzel ambalajlarda soframıza direkt olarak salata lokantalara falan yani uğraşmayacaklar artık. Artık teknolojilerden faydalanıp bunları soframıza tabii doğranmış şekilde, parçalanmış şekilde ambalajları sofralarımıza ileteceğiz Allah nasip ederse.
Bu parçalanmış bir şekilde mi olacak? Yani hedeflerinizde bir paketleme işi var.
Evet.
Özellikle salatalıkla ilgili bir şey herhalde bu.
Evet.
Bir de sera çalışmanız herhalde düşünüyorsunuz.
Bir de sera çalışmamız var. Bu kışın yani uzaklara gideceğimiz yerde Malatya'mızda topraklarımız verimli. Burada sera kurup devletin de vermiş olduğu imkanlarla faydalanarak şirketimizi daha büyütüp devam etmek istiyoruz.
Yani Malatya'da zaten dediğiniz gibi verimli bir toprak var.
Evet.
Şimdi kendi yerlerimiz de var.
Evet.
Diyorsunuz ki biz neden burada bu işi yapmayalım?
Yapmayalım.
Yani daha iyi, profesyonel bir şekilde bu anlamda sera düşünüyorsunuz.
Evet.
Ürünleri kışın da daha rahat bir şekilde burada yetiştirip satabileceksiniz.
Evet.
Peki hizmetleriniz sadece burada mı sınırlı? Nerelere kadar ulaştırıyorsunuz?
Ya, hizmetlerimiz mevsim itibarıyla yakın illere, ilçelere de ulaştırırız ve Malatya'da
Nerelere gidiyor mesela?
Elazığ var, Diyarbakır var.
Elazığ var. Yani yakın iller var.
Van'da Van bölgesine, evet.
Yani Van, Diyarbakır, Elazığ ve bu yakın ilçeler de var Malatya'nın.
Yakın illere gönderiyoruz yani. Evet. Evet.
Peki merkezde ulaştırdığınız yerler var mı?
Tabii merkezde de büyük bilir markalara, bilindik markalara veriyoruz, marketlere.
Yani bilindik marka, marketlerin o güzel yeşilliğini, reyonunu siz süslüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biz, evet, evet.
Peki Hedeflerinizi de aldık. En son bir teşekkür mesajınızı alalım. Bugüne sizleri destekleyen, yani Hacı Baba Sebze ve Meyve Komisyon Evi'ni tercih etmiş kişi veya kurumlara, Malatya halkına sizi destekledikleri için bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimiz neler olacak?
Evet. Devamlı yanımızda duran, alışveriş yapan bütün esnaf arkadaşlarımıza hepsine bizle birlikte oldukları için teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Peki. Ben de Mehmet Bey vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki çalışma hayatınızda kardeşinizle, ekibinizle birlikte başarılar diliyorum. Ülkemize, Malatya'ya, bu güzel bölgeye kattığınız güzel hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum ben. Çok sağ olun.
Ben de size teşekkür ediyorum.
İnşallah hedeflediğiniz noktalarda tekrar buluşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah ben de size teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Hacı Baba Sebze Meyve Komisyon Evi'ndeki gezintimiz devam ediyor. Yanımızda firmamızın müdürü beyefendi Ramazan Taştan var. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ramazan Bey merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyim hürmetlim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Şimdi firma sahibimiz beyefendi Mehmet Bey'den aldık genel bilgileri.
Vallahi evet.
İşleyişten bahsettik, hedeflerden bahsettik. Burayı konuşalım biraz. Siz buranın müdürüsünüz.
Evet.
Sahada işleri siz takip ediyorsunuz.
Evet.
Öncelikle burası kaç metrekare bir yerdeyiz?
Burası 500 metrekare. Altta depomuz var.
Evet.
Üst tarafta da yazıhanelerimiz var. Mutfağımız.
Evet.
Zaten hal binası 7 sene oldu yapılalı.
Burası 7 yıl ama hani iyi bir yer.
7, evet.
Aslında konum olarak da biraz.
Evet. Alan olarak da çok geniş bir alana yapıldı.
Evet.
Ondan dolayı sıkıntı yaşamıyoruz yani.
Gayet güzel. Şimdi buraya ürünler geliyor değil mi? Çeşitli yerlerden, özellikle yeşil ürünler.
Evet. Evet. Evet.
Ne çeşitler var burada? Öncelikle biraz onlardan bahsedelim.
Şimdi Malatya'da gerçekten de Hacı Baba bir ekol oldu. Yani bu alanda bir marka.
Bir marka belli. 1985'ten beri ayakta.
Yıllardır, evet, 41 senelik bir mazisi var.
Evet.
Tabii bu süreçte en önem verdiği şey müşteri memnuniyeti. Bizim için en önemli olan nokta o.
Evet. Evet.
Müşterilerin memnun ayrılması. İşte güler yüzlü personelle, profesyonel personelle çalışıyoruz. Bu süreçte ürünlerimizde Adana bölgesinden, Tarsus'tan, Kırıkhan'dan, İskenderun'dan ürünler geliyor.
Evet.
Sabah müşterilerimiz geliyor. Bize listelerini teslim ediyorlar. Ürünleri, istedikleri ürünleri. Biz onları temin ediyoruz. Arabaları gelene kadar hazırlıyoruz, listeliyoruz. Fişini hazırlıyoruz. Geldiklerinde beklememeleri için.
Evet.
Çünkü zamanla yarışıyorlar. Marketler reyonlarını hazırladığı zaman 10-11'i buluyor.
Tabii reyonlarına bir an önce değil mi? Ulaştırmak için.
Yani sabah erken geliyorlar ama şube çok olduğu için dağıtımlarını yapıyorlar şubelere.
Evet.
Bu süreçte zamanla yarıştıkları için biz de burada elimizden geldiği kadar firmaları bekletmemeye gayret ediyoruz.
Evet, bunlar önemli. Yani müşteri memnuniyeti önemli.
Profesyonel, evet, profesyonel kadromuzla.
Evet. Peki neler var ürünlerimizde? Biraz kasalara koyuyorsunuz tabii.
Evet.
Bunlar
Şimdi bizim tabla kasalarımız var. Tabla diye nitelendirilmiş. Onlara Asberk, Hacı Baba firmamızın markası var.
üzerinde Hacı Baba yazıyor zaten, markalarımız var.
Asberk, Kıvırcık onlara konuyor.
Ispanak geliyor, marul geliyor, pırasa, karalahana, limon, işte maydanoz, tere, bütün yeşillik çeşitlerinin hepsi mevcut.
Evet.
Çünkü 12 ay boyunca bu ürünleri temin ediyoruz. Bizim en büyük özelliğimiz bu.
Bu da güzel bir şey. Aslında belli bir dönem değil de yılın tamamında varsınız yani anladığım kadarıyla.
Tabii. Evet. Mesela yeşillik çalışan arkadaşlar var ama onlar genelde kışın bu ürünleri atıyorlar.
Evet.
Yazın temin edemiyorlar ama biz 12 ay ekilişi yapıyoruz.
12 ay full. Evet.
Bu ürünleri temin ediyoruz, yetiştiriyoruz. Hani Malatya halkı mağdur olmaması adına bir nebze hizmet ediyoruz. Yani bizim ilk etapta kar amacı gözetmiyoruz.
Müşteri.
Müşteri ve Malatya halkının mağdur olmaması.
Evet, bu da önemli bir şey.
En büyük hedefimiz bu.
Peki burada kaç uzman kadro izledik?
14 kişiyiz.
14 kişi.
Evet.
Kaç aracımız var? Kendimize ait araçlar da var.
Kendimize ait toplam 8 aracımız var.
Evet. Yani ürünleri siz de yani müşterinizin diyelim olur aracı olmayabilir.
Bunlar
Siz kendiniz de herhalde destek hizmetleriniz var değil mi?
evet. Hem müşterinin mesela sabah geliyor ama öğleden sonra bazı ihtiyaçları oluyor. İşte o ürünlerde satışı güzel oluyor. Elinde kalmadığı zaman bize ulaşıyorlar. Biz araçlarımızla onu temin edip firmaya teslim ediyoruz. Yani öyle bir hizmetimiz de var.
Teslim edebiliyorsunuz. Evet.
Diğer büyük araçlarımız da değişmeli olarak işte Adana bölgesine, Tarsus'a, Kırıkhan'a, İskenderun'a gidip ürünlerimizi getiriyor dönüşümlü olarak.
Ürünleri buraya evet getirip evet.
Çünkü saat bizim için çok önemli. Yani araçlarımızın en geç 4'te hal binasına giriş yapması lazım ki biz personelimizle geliyoruz, ürünleri tezgahımıza koyuyoruz, vitrinimize koyuyoruz ki müşteri geldiğinde beklememesi adına, yani zamanla yarıştı dedim ya biraz önce.
Evet, evet, evet.
Onun için o bizim için çok önemli. Biz erken gelip ürünleri hazırlıyoruz, sunumunu yapıyoruz.
Gayet güzel. Şimdi zaten beyefendi bahsetti. Hedefleriniz de var.
Evet.
O hedefler doğrultusunda da inşallah bu ürünleri artık çok uzak yerlerden taşımaktansa burada sera sistemiyle kendiniz yapacaksınız.
Evet. İnşallah.
Buradaki bahçelerimizde, tarlalarımızda değil mi?
Evet. Yani süreç ona gidiyor zaten.
Toprağımız zaten verimli.
Çünkü firma yetkilimiz açıkladı. Yani bizim için önemli olan üründe kalite, bir de müşteri memnuniyeti çok önemli. Yani ilk hedefimiz onları temin etmek.
Evet, evet. Evet, peki.
Evet.
Ramazan Bey, ben vermiş olduğunuz öncelikle değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Burada ekibinizle birlikte beyefendi firma sahibimiz Mehmet Bey ile birlikte size başarılar diliyorum.
Evet. Sağ olun.
Peki sizden de son kez bir teşekkür mesajınız varsa onu alalım, kapanışı yapalım.
Evet. Ben de öncelikle Olay TV Sektörel Haber Merkezi'ne bizleri onurlandırdığı için, bizleri misafir olduğunuz için biz size teşekkür ederiz.
Evet, çok sağ olun.
Malatya gerçekten güzel bir şehir. Halkıyla, toplumuyla ve büyüyen bir devletimiz var.
Evet.
Türkiye günden güne büyüyor. Bundan rahatsız olan Dış güçler var. Dolayısıyla ekonomize ne kadar sahip çıkarsak, ekonomize Hacı Baba adına ne kadar faydalı olabilirsek bizim için mutluluk verici.
Evet, gayet güzel. Ben vermiş olduğunuz bu güzel sosyal mesajınızdan dolayı da size teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şimdi Hacı Baba zaten dile kolay. 85'ten beri var.
Evet.
Hem ülke ekonomisine, hem bölge ekonomisine, hem insanlara istihdam anlamında hizmetler veriyorsunuz.
Evet.
Bu konuda da ben sizi tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim ben.
İnşallah yeni hedeflerde buluşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Çok sağ olun.
İnşallah. Sağ olun. Tekrar teşekkür ederiz.
Evet, değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Hacı Baba'daki gezimiz burada sonlandırıyoruz. Firmamızın müdürü Beyefendi Ramazan Taş'tan da değerli bilgiler aldık. Buradan aktaracaklarımız bu kadar diyoruz. Teşekkürler, sağ olun.